Yolların önlerini kapatacaklar abi. Diyorum niye onu kapatacaklar, yürüyüş yapıldı yapacaklar diye.
Şimdi ben Beş simitin yanında üstüne oturuyorum. Baston var ya, sopayla diyor, üzerime atladı, aklım gitti.
Korkmuştur belki sopadan.
Bastondan işte.
Ee,
Çekildim üzerine.
Sen de bir röportaj yapalım mı?
İkinci röportajı. Sen gel şey yap.
Dinçer e, girsene abla bir arkanda.
Siksin. Diyemedim mi? Bisiklet gibi. Ben çok iyi biliyorum.
Bugün sokağa çıktım, her yer kapalı ama kendim biraz yürüyüş yapacağım. Her gün evin içinde de yürüyüş yapıyorum. Evim müsait yerde, yol üstündeyim. Gelip geçeni de burada hiç kimse sokağa çıktıkları zaman onları da seyrediyorum. Benim için sıkıntı yok pek ama vallahi evde zaman işte balkonda oturuyorum, karşıda ev ya, hemen arkamda.
Nasıl geçiyor evde zaman peki?
Gazete okuyorum, bulmaca yapıyorum, bilgisayarla biraz eğleniyorum, hanıma yardımcı oluyorum.
Sıkılıyor musunuz evde?
Vakitlerimiz, efendim, yani pek sıkıldığımı söyleyemem.
Sıkılıyor musunuz evde? E bugün de sokağa çıktınız, faydalı da bir iş yapıyorsunuz.
Evet,
Hayvanları yemliyorsunuz.
evet, seviyorum güvercinleri. Bakıyorum bugün kimse de yok dışarılarda. Onlara yem verecek kimse yok. Daha önceden kardeşime aldırıyorum yemleri. Böyle kimse sokağa çıkmazken gelip buralarda yemliyorum onları.
Çok az kaldı.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Onu güzel bir fotoğrafı.
Suya, suya mı giriyor? Oğlum boğulmasın orada. Dikkat et o havuzun içinde. He.
Ee,
Yani çok mutluyuz yavrum ama ya her yerler kapalı. Biz alışmışız vitrinlere bakıp bir şeyler almaya, bir, bir şey dükkanlara girmeye. Maalesef yani böyle tatsız tuzsuz geziyoruz ama buna da şükür.
yürüyüş yapıyorsunuz. Hava da sıcak.
Evet, ben zaten genelde yürüyüş yapmayı severim. Kısa mesafeleri arabaya da binmem yani. Ama maalesef eve kapandık.
Evde neler yapıyorsunuz peki?
Evde yoğunuz yani. Evde her iş yapıyoruz ama yürümek gibi olmuyor ki ya.
Sıkılıyor musunuz peki evde?
Sıkılmaz mıyım? Karşı komşumla bile gidip gelemiyoruz yani. Bugün işte çıktık biraz beraber, birlikteliğimiz bu kadar.
Valla yürüyüş yapıyoruz, çok mutluyuz. Haftayı sabırsızlıkla bekliyoruz, pazar günlerini.
Ee,
Ee, <laughs> çocuk gibiyiz, mutluyuz. Bugün e, gezeceğiz, e, yorulana kadar sonra evimize gideceğiz.
hava da güzel bugün, şans.
Hava da güzel, evet, mutluyuz. Bir de hafta içi olursa daha çok mutlu oluruz. Haftada bir gün.